Merhaba retro oyun severler. Bu seferki bölümde sizinle retro bir şeyler paylaşmayacağım. Onun yerine geçen hafta gitti gidiyor aracılığıyla Yiğitcan İleri'den satın aldığım ikinci el PlayStation üçü ve yanında gelenleri size göstermek istiyorum. Retro namına da içinden bir şeyler çıkabilir belki. O kısmı bana da sürpriz olacak. Hep birlikte görelim paketten, kutudan neler çıkacak. Arkadaşlar oldukça iyi paketlenmiş bir koliyle karşı karşıyayız. Şimdi bu kolide neler var size sırayla göstereyim. Şöyle ekranda mı? Evet. Bu sanırım Guitar Hero gitarı arkadaşlar. İçinden ilk çıkan parçamız arkadaşlar Guitar Hero'nun orijinal e, Band Hero ve Guitar Hero'nun orijinal gitarı. Umarım e, sıkıntısız bir gitardır. Çünkü eşimin çok sevdiği, benim de severek oynadığım bir oyun. E, şöyle baktığımızda iyi görünüyor. Bolca sigara içilmiş bir evden çıkmış gibi duruyor kokusundan. <laughs> E, alıcımız da burada. Yine e, sigara kokulu ama gayet diri ve hoş duran iki adet e, PlayStation üç kumandamız var. Onları da şöyle bir yan tarafa koyalım. En son hepsini göstereceğim. E, ve de oyunlarımız burada arkadaşlar. Bir tanesi e, çok sevilen, çok beğenilen Last of Us oyunu. Diğeri Beyond Two Souls arkadaşlar. Diğeri Heavy Rain Move Edition. Guitar Hero beş gitarımız da vardı. Band Hero. Gran... Bu arada bu gerçekten iyi bir sürpriz oldu. Çünkü Gran Turismo'nun içinde olduğunu unutmuşum. Gran Turismo altı var. FIFA iki bin on dört var arkadaşlar. Bir de e, birçok kişiyi cezbedecek olan Grand Theft Auto yani G T A beş var arkadaşlar. Bu hala güncelliğini koruyan, hatta buradaki oyunların çoğu hala güncelliğini koruyan oyunlar arkadaşlar. Gayet değerli başlıklar.
Evet, bu kadar iyi baktığı için <laughs> C D'lere kendisine teşekkür ediyorum. Şu anda rastgele seçtiğim bir e, Blu-ray diski gayet temiz. Last of Us'a da bakalım mesela, o da önemli çünkü. Evet, Last of Us'ta da herhangi bir çizik izi bulunmuyor. Diğerlerinde öyle olduğunu tahmin ediyorum. Çünkü özenli bir satıcı ve özenli bir kullanıcıya benziyor konuşmalarımızdan. Tamam, kolimizde başka bir şey yok. Ve cihazımızın kendisi burada. Ee, şimdi onu açacağım. Eğer maket bıçağımı bulabilirsem. Bir adet de en son çıkan Super Slim kasalardan PlayStation üçümüz var arkadaşlar. Bu modelin en büyük özelliği e, mekanik bir kapağa sahip olması. Göremiyorsunuz sanırım. Şu şekilde. E, cihaz gayet temiz duruyor. Sadece üst kısmında biraz tozlanma var. Onun dışında herhangi bir bariz vuruğu, kırığı, çatlağı e, yok arkadaşlar cihazın. Cihazın içinden de yedek parçalık bir tane Game Boy Pocket çıktı arkadaşlar. E, çok fazla evirip çevirip göstermeyeceğim size. E, çünkü gayet yedek parçalık ve e, şansıma e, ön kasası kesinlikle benim kullanabileceğim bir kasa. Çünkü aynısının biraz yıpranmışı elimde mevcut. E, aynı Game Boy'un. E, büyük ihtimalle bunun ön kapağını kendi Game Boy'uma takacak gibi duruyorum şu anda. Şimdi aldığımız her şeyi şu masanın üstüne bir yayalım. E, bir de öyle bakalım neler almışız, onu bir görelim. Kolimizden çıkanları tekrar sayıyoruz arkadaşlar. Bir adet PlayStation üçümüz var. on iki gigabaytlık hafızası iki yüz elli, iki yüz elli gigabayta yükseltilmiş. iki adet e, Sony orijinal kolumuz var. Sol tarafta Guitar Hero beş e, Band Hero'muz var. Ve bu iki oyunda da e, kullanabileceğimiz bir gitarımız var. Gitarlar çok çabuk bozulan şeyler. Umarım bunda herhangi bir sıkıntı yoktur. E, ya da biz kafelerde falan oynadığımız için bize bunlar e, çabuk bozuluyor gibi gelmiş olabilir. Bir adet FIFA iki bin on dört oyunumuz var burada arkadaşlar. Grand Theft Auto beş. Oyunları da çok iyi yorumlayamıyorum bu arada ama tabii ki ismini bildiğim bazı oyunlar var. Ee, mesela Grand Theft Auto beş güncelliğini koruyan, hatta bu serinin en son oyunu ve hala değerli bir oyun. Hemen onun yanında Gran Turismo altı var. Yine Gran Turismo'nun son oyunu diyebiliyorum. Heavy Rain Movie Edition. Bu da sanırım Movie Edition olmayanı da var bunun. Heavy Rain bir dedektiflik hikayesi gibi.
Bir şeydi sanırım. E, tam emin değilim. Dediğim gibi e, konsola şu anda yabancıyım henüz. Hiç kullanmadığım için. Yanında herkesin bildiği, sevdiği Last of Us oyunu var. Ve onun yanında da Beyond Two Souls oyunumuz var. Unutmadan bir de arkadaşlar Game Boy Pocket'ımız var burada gördüğünüz gibi. Bunun çalışıp çalışmadığına dair bir fikrim yok şu anda ama e, yedek parçalık bir cihaz zaten. Arka tarafı çok kötü. E, ama benim aynı şekilde gayet düzgün bir Game Boy'um var. Sadece ön tarafı biraz çizik ve hoparlöründen çok az, yani sıfıra yakın ses çıkan. Belki bunun parçalarıyla e, diğer Game Boy'u restore edebilirim. Evet arkadaşlar, işte böyle benim e, Next Gen konsollara en yakın e, cihazım bu. Şu anda PlayStation dördün e, en son versiyon olduğunu tabii ki <laughs> biliyorum ama e, hakkında çok fazla şey bilmediğim ama uzun zamandır da edinmek istediğim bir makinaydı. O yüzden şu anda benim için e, heyecan verici bir paket var karşımda. E, bunu da sizinle paylaşmak istedim. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.